Herkese merhaba. Ee, üç bin yüz olana kadar oynuyorum serisinin ikinci videosu ile karşınızdayım. Ee, ikinci günüyle. Puanımız üç bin kırk altı oldu. Aslında yani bu videoyu, önceki videoyu çekerken puan iki bin dokuz yüz seksen altı idi. Ee, üç bin kırk altı nasıl oldu bir günde diyersiniz. Ee, Hyper Bullet kalkanını oynamıştım. Orada birinci oldum. Ee, sekiz yüz puanla falan. Şöyle bir performans yaptık. O turnuvada yani bayağı bir puan aldık kısacası. Ee, yani kamera aslında video dışında biraz puanımı çok yükseltmiş oldum ama, e, tabii ki de video serimizin devamı için oynayacağız. bir artı sıfır. Ee, de söylemem gerekirse hiç ısınmadım. O yüzden oyunlarımda biraz yavaş olabilirim. Başlayalım. Evet. Günün ilk maçıyla önünüzdeyim yani. Emin olabilirsiniz. Evet. Sıradan bir başlangıç. At B dört oynayacak. Yani onu gördüğüm için öyle oynadım. B yedi piyonu istiyorum. Verdi ama herhalde bildiği var. Almayacağım. Taş beş hale düşüyordur diye. Şimdi kıralım. At E beş oynayalım. Ee, Vezir B üç. O piyonumu istiyor. O piyonu veremem. B beş sürecek mi? Süremiyor. Yani çok da bir şey göremiyorum bu konuda. Aa derken piyon verdim. İnanılmaz. Vallahi kör gibi oynuyorum şu an. Bugünün ilk maçı olduğu için arkadaşlar kusuruma bakmayın. Gerçekten kötü oynuyorum. Piyon da verdim galiba. Evet. Kale C dört oynarsa kandırma şansım var mı? Yok aslında ama denenebilir. Kale C iki oynadı. Şöyle bir şey oynasam ne oluyor? F altı. Böyle bir şey oynayayım. Bir dakika. Oo, çok, çok iyi kandırdı. Vay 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 vay. Kandırıcı rakibim. Ama ilk maçı, günün ilk maçında yani resmen ayılmamış gibi oynuyorum şu an. Puanımızı düşüreceğiz. Evet. Yani burası kayıp artık. Adamda bir sinek var yani. G üç. Yani pat eder miyim? Edemem. Edecek taşım yok çünkü tahtada. Ee, mat olmayı bekleyen kuzu gibi duruyorum şu an açıkçası. Kale G iki alırsa şansım var mı? Tabii ki almadı. Bir dakika lan, süresi azalmış adam.
Aa! Ya of ya. Günlük maçı diye hiç ısınmadan oynayınca kaybettim süreden ya. Neyse. Ya sağlık olsun da abi ilk maçım olduğu için. Of. Yani yemin ediyorum size masaya yeni oturdum öyle oynuyorum yani. Hiç ısınmadım. Ne soru çözdüm ne bir şey yaptım. Yüzümü bile yıkamadım neredeyse. Öyle söyleyeyim. üç bin iki yüz rakiple eşleştim. Bu arada biraz puan yüksek gibi sanki. Ufaktan bir yüksek puanı biri geldi. Evet yani günlük maçına kaybettik. Hem de kazanabilirdim aslında. Ne kadar salakça oynadı rakibim. Affedersiniz ama. Yani batırdı yani konumunu. Anlamadım nasıl başardı ama. Piyon aldı rakibim cimri çıktı. Şunu da bir oynayalım. Kale D sekize, kale D bire şöyle bir şey oynayacaktım ama. Bakalım ne oluyor. Oo, bunu oynuyor. <laughs> Hiç görmedim. Biraz dikkatli oynasam iyi olur. Şu an çok tabii. Çok da ideal koşullarda oynamıyorum şu an. Oo, bir de atıyor. İnanamıyorum. Ben bir en iyisi yüzümü yıkayayım. <laughs> Evet. Ben harbi yüzümü yıkayayım. <laughs> Çok kötü oynadım. Tüh, üç bin kırk altıydı aslında puanım da hani neredeyse iki bin, üç bin yüzün yarısına gelmiştik. Yüzde yani. Tabii ki dediğim gibi daha iyi oynasam iyi olurdu. Hızlı oynayayım da belki süresini bitiririm diyeceğim de yani imkanı yok tabii ki. Burada Allah bile olsan kurtaramazsın maçı. Abi bir, bir saniyesi varmış aslında, neyse. Ee, ben bir yüzümü yıkayayım. Geleceğim. Evet, geri geldim. Ee, ufak bir odada sinek vardı. Onu öldürmeye çalıştım. Başaramadım. Yüzümü de yıkadım. Oy. Öndüm. Rakip geri geldi. Bakalım. Dikkat dağıtıyor çünkü bu tip şeyler. Gerçekten elim kaydı bu arada. Piyonu boşa koydum derken kaleyi boşa koydum. Piyonu vermeyeyim derken. Acayipim yani.
Isınmadan önce böyle oluyor arkadaşlar. Önce bir ısının yani ne yapıyorsanız. Önce bir ısının. Gerçekten çok büyük faydası oluyor çünkü. O onu alacağını tahmin etmiyordum. Evet, bu turnu, bu şu an gerçekten bullyleniyorum. Ee, yüzde yüz kayıp zaten burası da. Direnmeye çalışıyorum dümenden. Nasıl yensem diye düşünüyor herhalde. Tro- trollüyor bizi bence. Terk burası ya. Mat etmesini bekliyorum açıkçası. Niye hala mat etmedi beni? Hala mat etmiyor beni. Tamam, mat etti. Ee, iyi oyun. Ya ben şu an evet dediğim gibi maalesef e, güzel başlamadık. Nasıl gidiyoruz şu an? Eksi on beş. Wow. üç maçın üçünde yenildim. Bu seviyede tabii ısınmadan oynayınca gerçekten yani bir soru çözmek vesaire lazım maçlara baş. Yani bu aynı kişiyle oynamak istemiyorum artık üç defa. Ee, farklı biriyle oynamaya çalışalım. Umarım başarırız tabii. Dediğim gibi. Şu an çok da güzel başlamadık maalesef. Ama ben bu video bu video e, işte serisi üç bin yüz olma serisini her gün çekmeye çalışacağım için e, genelde hani çok böyle hani ısınmış halimle ya da ısınmamış halimle artık çekmeye çalışacağım olabildiğince. Ki amacım şey olsun böyle sürekli bunun devamını getireyim. Bazen puan veririz, bazen vermeyiz. O değil daha bir aynı rakipler geliyor ya. Benim canımı sıkmaya başladı bu olay. Rastgele oynuyorum şu an. <laughs> Piyon verdim. Rastgele oynuyorum derken. Elimde elim gitmiyor baksanıza. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Elimiz ya elim kaydı. Ya ya fil F iki oynayacağım anasını satayım. Vezir E iki oynuyorum. Neden? Çünkü elim kaydığı için, değil mi? Vallahi ah, şu sinek benim çok canımı sıktı. Bayağı dikkatimi dağıtıyor. Bir türlü vuramadım yani. Bir de tüm maçlarımı kaybettim maalesef. Videonun da sonuna doğru yaklaştık. Çok da mutlu olmadım yani. Bugünkü performansımda. Aa, evet arkadaşlar, bu teselli için bir like ve buraya kadar izlediyseniz bir yorumda bulunun yani şu sinek hakkında. <laughs> Allah oradan anlayayım sizin bu e, buraya kadar izlediğinizi. Mutlu olurum.
Evet, yine bir teori gibi bir şey galiba. Ben bunu bilmiyorum. Nasıl oynanıyor? Rastgele hızlı hızlı oynuyorum. Sanırım teori ama bu. Hızlı oynadığına göre herhalde biliyor burayı diye düşünüyorum. Rakip iki bin dokuz yüz doksan bu arada. Bu seviyede kolay rakip yok arkadaşlar. Piyonuydu galiba. Hadi bu maçı kazanalım bari de şeref maçımız olsun. Çünkü tüm maçları yenildik yani. Bunu ben salmak istemiyorum maçı. Um, ne oynayacağım, ne oynayacağım, ne oynayacağım? Ne istiyor? Aa! Of ya. Maçı kaybetmek istemiyorum. Maçı kaybetmek istemiyorum. Taş kale uyudu diyecektim, uyumadı. Bakalım atını düşürecek miyiz? Düşüremiyoruz ama. Bizim at hızlı oynamam lazım. Benim atım düşecek galiba. Eyvah. Eyvah. Buradan iyi berabere çıkarabilirim şu an. Piyonun doğmaktan nasıl piyonun geri düştüm bilmiyorum. Bakalım beraber yapacak mı? Beraber yaptı. Benim en azından şeref puanımız oldu. Son bir bakayım. Son bir maç daha yapalım bari bakalım. Aa, evet. Yani zor oldu şu an. Bugün çok da e, şanslı bir gün olmadı önceki güne göre. Eksi on sekiz. Grafiğe bakalım hatta. Grafikte evet görüyorsunuz yani bugünün etkisini. Videodayken yine aynı rakip geldi. Fil G beş oynuyor bu arkadaşımız. Öğrendik artık. Böyle bir şey oynayalım. Elim kaydı. Fil H altı H beş sürecektim. Neyse artık yine yapacak bir şeyimiz yok. Elimizin kaymasına çok alıştık. Yani değil mi? C ile alacak tabii ki. Rok atacak. Rok mu? A V'si A üç beklemedim bir hamle. Ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım. File dört oynamak istemiyorum. Şu fili vermek istemiyorum. Çok da iyi bir yere geldiği söylenmez. B üç sürecek galiba. Ben şunu bir sürerim bir tane. G çarpı F dörde fil çarpı F dört alabilirim. Vezir H üç gidebilirim. Ben bunu oynayayım. Hadi bakalım. Biraz saldırgan oynayalım. Mat etmek istiyorum çünkü. Ee, hadi abi. Kale G üç. Mat edemeyeceğiz ama o belli oldu. Şunu almak istiyorum. Korudu tabii ki de F altı. At E beşe gelmesin. Buraya hızlı oynamamız lazım.
Hızlı oynarsak maçı kazanabiliriz. Kandırabilirim çünkü rakibi hızlı oynarsak. Abi şu boştaymış bu arada. Geri geldi hemen. Aha geri boşa, boşa koydu. Farkında olmadı rakibim. Şunu kıralım. Yine taş boşu, piyon boşa koydu. Süreden belki terk bile edebilir. Aa, yine kalesi boştaymış. Vallahi her şeyi boşa koyuyoruz arkadaşlar. Geçerken alalım. Kazandık. En azından videoyu bir tane maçı kazanarak bitirdim. Ee, puanımız üç bin otuz üçe geriledi. on üç puan verdim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.